Evet, herkes biraz yakınlaştı mı? Frankenstein'a benzetemez miyiz?
Evet.
Tablonun geneline bakın. Neye benziyor? Yorumlamak isteyen var mı? Bana şunu hissettiriyor demek isteyen. Kompozisyon. Yani senin fikrin ne? Ayakkabısı çok ortada, çok bariz. Sergi yapmıştım. İşte zarafetini vurgulamış ama şu güçlü kadın imgesi oluyor ya, ön sergisi. Hatta şöyle yapalım. Bu çok ünlü resimleri bir felaketli.
Elindeki sistemin zorlukları.
Sistemin zorlukları çok güzel. Bu fotoğrafla baştaki fotoğraf aynı yerden çocuklar. Ee, şöyle devam edelim diğer çalışmalara. Aynen bir veda fotoğrafı gibi.
Deprem sonrası normalleşme anlamında kültürel ve sanatsal faaliyetlerin artırılması, halka deprem travmasının unutulması noktasında iyi bir e, çalışma olduğunu düşünüyorum. Biz bu tür kültürel ve sanatsal etkinliklere devam edeceğiz.
Bu Bienal bir buçuk aydır burada e, medresemizde hizmet vermekte. Dünyaca tanınmış sanatçılar, e, yerel sanatçılar ve genç sanatçılarımızın eserleriyle oluşturulmuştur. Hem maddi anlamda hem manevi anlamda zengin bir sunu hazırladık. Bir buçuk aydır bu şekilde hizmet vermeye çalıştık.